Oğlum benim canım oğlum. Canım oğlum benim. Oğlum kimse incitmezsin ya Rabbim. Sen onu en güzel yerde orada. Hakkım ona helal olsun ya Rabbi. O da bana hakkını helal etsin inşallah. Onu çok sevdim ama doyasıya da sevemedim Allah'ım. Hep o gider diye düşündüm. Oğlum çok güzel bir çocuktu. Çok güzeldi. Çok güzeldi Allah'ım. Allah'ım yerini nur cennet et. Peygamber Efendimiz yanına komşu et Allah'ım ne olursun. Oğlum benim. Oğlum benim. Oğlum ya Rabbi. Tam böyle o an işte deprem oldu. Ben dua okuyordum. O an sallanınca hafif sallandı ya. Dedim oğlum dedim sakin ol. Panik atak hastalığı vardı bir de. O an tekrar sallanınca ayağa kalktı, korktu, bana sarıldı. Bana bir şey olacak diye korktu. O an anne anne diye bağırdı. Dedim Hazoş'um anne deme, Allahu Ekber de. Üç kez mi dört kez al, al, Allahu Ekber dedi. Ve tavan üstümüze çöktü, bana sarmış halde. Beni korumak için kendini siper etti. Elleriyle boynuma sarıldı. Hatta canım ağrıdı. Hazoş yapma oğlum dedim, Allahu Ekber de. O an bana sarılınca o şekil tavan üstümüze çöktü ve cansız gitti. Ya depremde oldu rahmetli, enkaz altında kaldı. Aynı anda zaten depremde vefat etti ve sırf beni korumak için bana sarıldı. Bana bir şey olmasından çok korkuyordu. Kendini siper etti. Ya o, o an zaten tavan üstümüze çöktü ve o an öldü oğlum. Ben on bir saat sonra kurtuldum. O ikinci depremi de ben orada yaşadım zaten. Benim kahramanımdı. Her şekilde mutlu olmama nedendi. Büyüdükten sonra da öyleydi. Sanki o evimin çatısıydı ve en sonunda işte çatının altında kaldı. Kiralıktı zaten. Onda bir ablalar falan ödüyordu. Ya sürekli yardımla geçiniyorduk abi biz zaten. Akpınar Alfettin Petek Apartmanı. Beş katlı. Dördüncü kattaydık abi. yirmi daireydi. yirmi dairede de, de bayağı insan vardı, bilmiyorum. Duyduğuma göre üç dört kişi kurtulmuş diyorlar ama çok kalabalıktı. Yani çok insan vardı o binada. Oğlumun hayali asker olmak, şehit olmak. Başka bir hayal kurmadı. Yani asker, beş yaşından beri bile diyordu ki askere gideceğim, ben şehit olacağım ve benim oğlum göz nakli olduğu için askere de gidemedi abi. Ve çok ağladı bu yıl ve bu yıl askere gidip gelmesi gereken anda ben diyorum şehit oldu oğlum. Oğlum ya oğlumun, Allah'ım oğlumun dileğini kabul etti diyorum abi. Kendine ait hiçbir hayal kuramadı. Ya babasız büyüdü. Yani yanında yönünde kimse olmadı, mutsuz büyüdü. Hiçbir hayali olmadı yani abi. Mesela arabası olsun istedi. Ehliyet aldı ama arabası yoktu dedi, anne vazgeçtim. Motoru olsun istedi, almak istemedim gözün akilli diye. Yani belki bir yerlerden bir şeyler yapabilirdim. Gözün akil diye ben almadım. O hayal de olmadı. Bir bilgisayar dedi, o da olmadı. En son söylediği de, de bana bir kaşe monttu. O da dört beş gün önce söylemişti.
Ama dedi yok anne dedi. Sonra dedim Hazar gidip bir yerlere söylerim dedi, yok anne. Dedim borcu alırım, yok anne dedi. O da olmadı. Ya düşünün, üstü başı yırtık olsa mesela anne şunu bana al diyen bir çocuk bile değildi. on sekiz yaşında. Gözün akil olunca psikolojisi bozuldu ve hala o tek gözünü de kaybetmişti. Diyordu ki anne ben sana yük olurum diyordu. Öbür gözümde bulanık görüyor. Allah'a dua et beni alsın. Hep böyle diyordu. Diyordum Hazoş bak yük olmazsın Hazoş, ben ölene kadar yanındayım. Diyordu yok anne ben sana yük olurum. Ve ben bile onun emanet olacağını, öleceğini hep hep öyle hissediyordum abi. Erken gidecek diye böyle doyasıya sevemedim, koklayamadım.